Korkak.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben <laughs> iyice intro bu oldu. Neyse ben bunun başına daha güzel bir intro koyarım arkadaşlar. Neriman iyi misin? Merhaba de.
Merhaba.
Bu arada arkadaşlar videomuzun konusu 24 saat değil de bir 9-8 saat bu odada kalmak. Soframız orada, bu sofrayı çok göstermeyeceğim. Canını çeken arkadaşlar olabilir. Yani bu videoyu gece izlemeyin. Yani canını çekecekse gece izlemeyin. Ya da yemekten sonra falan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar neydi işte bir 5 like gelirse şey olabilir arkadaşlar. Bu arada atletin içine de atacağım.
Aa, bu videonun yeni serisi de Ranza videosu oldu.
Yani ranza videosu olacak arkadaşlar. Bu videonun devamı gelmesi için 5 like ve 10 görüntüleme lazım bize arkadaşlar. Bir tane videom 24 görüntüleme olmuş arkadaşlar. Size çok şey olmuş. Yani size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada tam tamına bir hafta içinde 100 görüntülemeyi geçmişiz. Bir hafta içinde arkadaşlar ve 8 abonemiz var. Sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz olmasanız ben ne yaparım? Video boşuna çekiyorum zaten. Bu video çok güzel olacak arkadaşlar. Tabii ki de bu videoyu size 10 dakika, 15 dakika falan yapacağım. Her dakika size böyle, her dakika böyle videoda kalırsa zaten biliyorsunuz. Bu arada babam içeri girebilir diye abi şu sofra gözüküyor ya. Oh, geliyor galiba. Babam mutfağı temizler. Şu an mutfağı temizledi. Biz bir yemeğimizi yiyelim gelelim. Şu anda saat kaç? 3. Yok 3 değil ya. O 2:39 geçiyor arkadaşlar. Ben birazcık bir zaman geçirelim geliyorum. Of arkadaşlar çok sıkıldık arkadaşlar. Saat kaç? Bir saat falan geçirdik burada arkadaşlar. Şimdi saat kaç? 3. Hı? 20 uyumuş numarası yapıyor.
Arkadaşlar.
Su. Arkadaşlar bu arada hastayız, bunu demeyi unuttuk. Her dakika su içmemiz gerekiyor ve biz 2 bardak su aldık. 9 saat hastayız. Yani odanın dışına çıkmak yok arkadaşlar.
Keşke kirayı getirseydim.
Odanın dışına çıkmak yok. Şöyle kapıyı da gösterelim. O çadırım, her şey var. Burada 9 saat kalmak biraz zor olabilir ama 2 saat desem ben burada yani kalırım. 1 saat falan kalırım ben burada. Şöyle bir peteğe koyayım. Hemen sıkıştırayım bunu. Telefonu elime çok almayacağım. Elime alınca video otomatikten kapanabiliyor bazen. Bu kapandı düşünsene ya. <laughs> Ses <coughs>
Keşke
Nescafe soğumuş mu senin? Evet. Nescafe içilmez arkadaşlar. Bunu tamı tamına 12. deneyimiz. Yani kaç kere çektiğimizi bir düşün. 3 dakika oldu. Biz bir yemek yiyelim mi? Yiyelim. Arkadaşlarımızın önünde mi yiyelim? Yemeyelim mi?
Yemeğini canları çeker.
Yok yok ya. Yiyelim mi? Videoyu durdurursak video da gider. Mecbur öyle yapacağız. Hadi bakalım yiyelim. Çatal var mı senin çatal? Bir ısırayım. Şundan birazcık alacağım.
Vay vay giremiyor.
Güzel.
Derler bana. Bayramana ay ay be göremiyor.
Her zamanki derin yeri bak.
Derler bana. Derler bana ay ay be.
Her gün bayram bana. O yüzden derler bana bana. Ay bana.
Vay vay giremiyor.
Bana Geronimo.
Derler bana her gün bana bayram derler. Vay giremiyor.
Desteğe gerek yok. O yüzden derler bana. İyice sapıttık ya. Doğan açtığı müzik. Şimdi ben bir geleyim. 2 dakika. Evet arkadaşlar geldim. Babamın mutfaktaki kapısını kapattım. Müzik geliyordu yani. Lan sev. <laughs> İyice biz de sapıttık ya. <coughs> Su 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 su. Su az kaldı ama suyları farkını paylaşma zamanı geldi. Tamam düştü.
Ben paylaşırım abimle.
Birazcık fıstık kessek yesek.
Ben bayılıyorum ona.
Ben de fıstığı açılmıyor ki.
Arkadaşlar ben onun hastasıyım.
Aa aynen benim aklımdan da hasta olmuşum olabilir arkadaşlar. Hala videoda aynen. Bir tane alacağım.
Yani ben ona bayılıyorum. Abi bazıları çürük çıkabilir.
Ya açtım ama yere düştü, o yüzden aldım ben.
Çürük. Ama şekerli çürük. Değil mi abi?
Tabii bir garip. Bu arada arkadaşlar bu tarz vlogların daha çok gelmesini istiyorsanız videolara bir 3 like, 3 like ve bir hafta içinde 3 like ve bir hafta içinde 10 görüntüleme istiyorum arkadaşlar. Bence bu olur. 10 görüntüleme geçer ama like yüzünden yani. Çünkü like çok gelmiyor yani. Kanalımın büyümesi için de like'a ihtiyacımız var arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Of. Sıkıl da sıkıl, sıkıl da sıkıl, sıkılma videosu gibi bir şey ya. Ne ya? Tabletle uğraşıyorlar. Tablet nerede?
Tablet yanımda.
Ya biz burada 9 saat 8 saat nasıl geçirelim ya?
Ama eğlenceli güzel bir yer.
Değil mi abi?
Mesut gibi oldum ya. Klostrofobim var ya bir de benim. Öf. Şu anda var. Öf, ölüyorum ölüyorum arkadaşlar, ölüyorum. Korkmuyorum da ölüyorum ya. İçim titriyor.
Niye?
Arkadaşlar siz nasılsınız, iyi misiniz? Biz pek çok iyi değiliz yani, hastayız arkadaşlar. Boğaz akışkanlığı var, o yüzden her dakika boğazımızın kurumaması gerekiyor. O kurursa daha çok hasta olacağız. Bir de boğaz şişik, boğazımız şişik.
Kurudu kurudu.
Bir yudum.
Uyudum.
Ayran var, bir de Nescafe var, bir bardak arkadaşlar. Kamu spotu. <laughs> Eğer canınız çekecekse izlemeyin. Yemekten sonra izleyin. Of, sıkılıyorum ya. Sıkıldım be. Bir dışarıyı göstereyim size. Kameraya dokunmayın. Kameraya dokununca kapatıyor direkt. Dışarısı bu. Başka bir şey değil. Evet, hemen sokayım. Arkadaşlar kuş bakışı görüntüsü gibi biraz ama kuş bakışı değil fazla. Birazcık kuş bakışı arkadaşlar. Yukarıdan kuş bakışına kuş bakışı deniyor ya.
Derler bana.
Bir muz yeriz. Ben acıktım ben. Babam içeride müzik dinliyor. Bir de mutfağı temizliyor. Hemen kapı açılması duydum mu direkt videoyu kapatacağım arkadaşlar. Durduracağım. Muz yiyelim.
Bu sağlıklıdır, faydalı.
Arkadaşlar biz bu muzları yiyip gelelim. Canımız çekmiyor. Değil mi? Yani biz bir muzları yiyip gelelim. Kapatamadım. Evet arkadaşlar 3-4 ısırık falan aldık. Ağzım kurudu ya. Gece kaynağımızı tüketiyoruz ya. Bir portakalımız var arkadaşlar. Bir de iki tane meyvemiz var. Bir de benim yarım kalan muzum var arkadaşlar. Yani birazcık zor olacak. Bir de makarna var. Makarna bitmez hemen. Yani ev makarnası arkadaşlar. Kaynak bunlar. Arkadaşlar canınız çekecekse izlemeyin, kapı spotu. Kamu spotu. Sonra kraker falan var arkadaşlar. Şöyle yiyecekler fıstığı.
Bakın, bakın büyük, kalın, kalın.
Antep fıstığı, tereyağı. Yani kalın arkadaşlar, ısırması zor oluyor. Bir de benim dişlerim birazcık şey değil, sallanıyor da o yüzden zor yemesi.
Ar.
Of, sıkıldım. Şişmanlamaya başladım lan. <laughs> Şişmanlamaya başladım. Bu arada arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz?
Ben
Böyle şeylerin içinde böyle şey kötülüğün
abi ben buradan bile gözüküyorum.
birazcık zaman geçirip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bayağı bir zaman geçirdik minimum. Azıcık uyuyacağım dedi. Şu an uyumuyordur umarım yani. Rüya falan görüyordur arkadaşlar. Ya. Abi benim dakika kaç? 8.
Arkadaşlar merhaba.
8 dakika olmuş.
İçim geçmiş.
Şarjım da 8.
Krakerle uyumuşum arkadaşlar.
Saat 4.
Krakerle. Arkadaşlar krakerle uyumuşum.
Mihrimah uyumuyordum ki. Ben birazcık rüya görmek istiyorum. Öf be, çok sıkıldım be. Telefonda oynayamıyorum ki. Şimdi ben kameradan çıksam video kapanıyor. Telefonda oynuyorum. Burada Mihrimah'la boğuşuyoruz biraz. Mihrimah'la boğuşmak eğlencelidir. Kamu spotu. <laughs> Mihrimah videoya bayağı bir like gelir, ben sana söyleyeyim.
Allah bir tablet mi oynayacağım?
Yok. Arada arkadaşlar internet var da uf. Kamu spotu. <laughs> Bu arada kamu spotu, tablet oynamayın. Bir de çok yasak.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Mihrimah ikinci videoya girdi arkadaşlar.
Sizlerle birlikte.
Videomun içinde video. Videomun içinde video. Ne kadar da garip. İnşallah YouTube'a atamaz. O Mirman da kanalı açık.
Arkadaşlar sizlerle birlikte video çekeceğiz.
Mirman da kanalı açık arkadaşlar. Onunki de Beyaz Canlı. Beyaz Canlı. Beyza Canlı.
Arkadaşlar bu abimin videosu da benim.
Beyza Canlı arkadaşlar. Beyza Canlı. Bu arada yeni intromu çok beğendiniz mi?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bugün çadır videosu çekeceğiz.
En güzel introm efsanevi adlı bir intromu beğendiniz mi arkadaşlar?
Abim arıyor.
Kapat onu Allah aşkına kapat.
<laughs>
Abi 10 dakika oldu. Birazcık daha zaman geçirip gelelim arkadaşlar.
İzlemek.
Of, bayağı bir sıkıldık. Bir yarım saat 45 dakika falan Yılmaz tabletini oynuyor arkadaşlar. Sonra da şarjım bitecek benim de 6.
Arkadaşlar bu bizim fotoğrafımız.
Hı. Arkadaşlar bu videoya ne olur deli bir like atın ya.
Mercan görmediniz. Ben net göstereyim. Bak şuradaki abi buradaki.
Video fotoğraf çekmiş.
<laughs>
Arkadaşlar saate bakalım, bir yarım saat falan oturduk. Of. 4 müydü saat en son? Yani gözükmüyor ki. Aynen 4.30 gibi bir şey. Az önce saat kaçtı? Onu unuttum ya. <laughs> Az önceki saati unuttum. <clears throat> Arkadaşlar bu arada bu yalan değil, bayağı zaman geçirdik. Hava da hafiften kararmaya başladı. Güneş yavaştan böyle uzaklaşıyor. Yani bu video çok efsane olacak. Bu arada biz bunu 15. dakikada bitirelim. Çünkü internet bizim birazcık yavaş ve geri zekalı olduğu için 2 saatte falan yüklenir. Bu videonun devamı sonra arkadaşlar.
Abi çadır.
Abi şarjım 5 kaldı.
Abi çadır.
Çadırımı bozdun. Bu videonun devamı gelsin mi arkadaşlar? Akşam olmadı çünkü bizim diyeceğimiz gibi olmadı. 2 saat falan şey yaptık. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Yani hiç dayanamadık arkadaşlar. Biz böyle videoların gelmesini pek istemiyoruz. Yani like atmayın bu videoya. Like yok arkadaşlar. Hadi bay bay, görüşürüz. Ama görüntüleme lazım.